Bu sualin cevabı hepsine evettir. Hepsine evet olur mu? Nasrettin Hoca fıkrasına benzer. Derdini anlatmış. Hanım, haklısın diye cevap vermiş. Hanımın beyi derdini anlatmış. Ona da haklısın demiş Nasrettin Hoca. Sonra kendi hanımı, efendi hem beye hak verdin hem hanıma hak verdin. Nasıl oluyor bu iş deyince sen de haklısın demiş. Evet. Hem kişisel gelişim konusudur, hem erlik mektebidir. Ancak bir nüansı gözden kaçırmayalım. Tasavvuf vermek mesleğidir. Almak değil ya, istemek bile ayıptır. Tasavvufta birçok ana prensiplerden biri, konuyla ilgilisini söyleyeyim. La talebe ve la red. Hiçbir şey istemeyeceksin, hiçbir şeyi reddetmeyeceksin. Bunu biz Türkçemizde ve Türkçe tasavvuf hayatımızda bir şey istersem dilimi, reddedersem elimi kessinler diye ifade ederiz. Şimdi benim bir derdim var. Ben bu derdimin dermanını bir mürşide sığınıp bir dergah çatısı altında gidermeye çalışıyorum. Olmaz. Neden? Çünkü ben dertlinin dermanı olmaya değil, kendi derdime derman aramaya, yani derman talep etmeye gittim. Olmaz. Sen başkasının derdine derman olmak için gideceksin. Allah da senin derdine derman verir mi vermez mi? O Allah'ın işi, senin işin değil. Ben kendi derdime derman istiyorum deyince zaten baştan söz yanlış. İstiyorum. Bir şey istiyorsan derviş olamazsın. Yok olmak, hiç olmak bile istenmeyecek. Ne verirlerse eyvallah. Bu o kadar yanlış anlaşılıyor ki halk arasında tembelhane olarak görülüyor dergah. Halbuki bir tasavvuf ekolünün lokalidir dergah, tekke, zaviye.
Bazı özel isimler de var. Asitane gibi, Hankah gibi. Bir de Sultan Mahmud Han zamanında Üsküdar'da kurulmuş bir adı tekke olan bir kurum vardır. Miskinler Tekkesi. Biz miskin kelimesinin de manasını yanlış bildiğimiz için bu yanlış bilgiye bir de bunu katlıyoruz. Mesela Okçular Tekkesi. Okçuluk bir tarikat mıdır ki tekkesi olsun? Demek ki tekke demek o manada demek değil. Okçuların lokali. Ha, miskin ne? Fakir hiç olmazsa günlük hayatını devam ettirebilecek kadar minicik de olsa bir takat sahibi fakirdir. Hiç takati olmayana miskin denir. Yiyecek hiç ekmeği yok. Giyecek hiçbir şey yok. Hastalık tedavisinde ilgili hiçbir takati, gücü yok. Ona miskin denir. İşte miskinler tekkesi o nevi insanların toplanılıp bakıldığı yerdir. Ki daha sonra Darülaceze kurulmuştur. Darülaceze'nin evvelidir miskinler tekkesi. Yoksa bizim anladığımız manada hiç iş güç yapmayan, yüzüne sinek konduğu zaman bile kovalamaktan imtina eden tembellik manasına olan miskinlik değildir. Ve tarihe bir bakalım. Dergah mensupları neler yapmışlar? Vakıf çorbası içerek, yan gelip yatarak, askerden kaçarak mı yaşamışlar acaba? Tabii ordu şeyhi kurumunu bilmezsek böyle iftiralar atarız. Her sefere gidilirken o sefere giden orduya bir ordu şeyhi tayin edilir sözü yanlıştır, rica edilir. Mesela Mora seferine gidilirken Sultan Nureddin Cerrahi Hazretlerini talep ediyor. Sefere siz gider misiniz diye. Ordu şeyhi olarak. Bedenen rahatsızım ama kendim gibi bir zat gönderirim diyor. Tabii bu da çok büyük bir iltifattır. Kendim gibi bir zat. 90'ına yakın Yahya Şerafettin Moravi'yi gönderiyor. 44 sene kalıyor Mora'da o zat. Mora isyanını bastıran ordunun ordu şeyhi.
Akşemseddin Hazretleri, maalesef filmlerde göbeğine kadar sakallı gösterilen cahillerin gösterdiği zat. Hazret kösedir biliyorsunuz değil mi? Onun için sakalı yoktur. Nerede kaldı uzun sakallı? Ve Fatih'in hocası filan da değildir. İstanbul muhasarası ordusunun ordu şeyhidir. Bursa'daki Emir Sultan 1444, 1442 veya 2. Murat Han'ın İstanbul'u kuşatması sırasında bizzat surların üzerinden Leonidas bir şey, bir Bizanslı tarihçi vardır, o tarif ediyor. Beyaz atın üzerinde derviş kıyafetli bir adam önde, arkasında saydım 44 kişi hücum ettiler duvara karşı. Arkasından ordu yürüdü diyor. O muhasaranın kalkmasının sebebi bir isyandır biliyorsunuz. Efendim İsmail Hakkı Bursavi, meşhur Ruhul Beyan yazarı. İki defa Avusturya seferinde ordu şeyhi olarak vazife almış, ikincisinde yaralanıp gazi olmuştur. Sivas'taki Şemseddin Sivasi ordu şeyhidir. Sefere gitmiştir. Yani asker kaçağı da değiller. Peki yazdıkları eserler, divanlar şiir olarak Niyazi Mısri'nin divanı, Eşrefzade Abdullah Rumi'nin divanı, efendim Hasan Sezai Edirnevi'nin divanı, daha sayayım mı? Bunlar hep tembellikle yapılan işler mi? Cahillikle yapılan işler mi? İşte bunlar ve bu misulli zevat çalışan, veren insanlardır. Verdikleri için derviştirler, şeyhtirler, pirdirler. Onun için bir şey talep edilmez. Peki bu yükselme nasıl olur? Hazreti Peygamber buyuruyorlar ki siz ya öğrenen olun ya öğreten olun. İkisini de olamıyorsanız öğrenime yardımcı olanlardan olun. İşte ben dergaha bir şey almaya gitmedim, bir şey vermeye de gitmedim. Ama alanlara, verenlere hizmet etmek istiyorum. Bahçesini sulamak, helasını süpürmek, yemeğini kaynatmak, camını silmek, yerini temizlemek istiyorum.
Burada ayeti kerimeden istifade ediyoruz. Allah-u Zülcelal kitabı keriminde buyuruyor ki, benim nebilerim, rasullerim, velilerim, sadıklarım, şehitlerim vesaire vardır. Benim. Yani Cenab-ı Hak onları kendine yakın olarak anlatıyor. Bir de bunları sevenler, bunlar gibi olmak isteyenler vardır. Evet, onlar da onlar gibidir. Burada bakın Cenab-ı Hakk'ın sevgiye ne kadar ehemmiyet verdiği ayette belli. Efendim, Kur'an-ı Kerim'de Habibullah tabiri yokmuş. Onun için Resul-i Ekrem Efendimiz'e Habibullah denmezmiş diyen cahiller gördük biz. Bakın Cenab-ı Hakk'ın kendine matuf atfettiği Allah cimrileri sevmez, efendim, kibirlileri sevmez gibi sevmemekle ilgili ayetler var. Bir de ihsan edenleri sever, ittika edenleri sever diye sevdiği var. Allah-u Zülcelal'in Kitab-ı Kerim'inde söylediği, sevmem dediği herhangi bir halin zerresi Resul-i Ekrem Efendimiz'de var mı? Yok. Severim dediği her hal en geniş manasıyla Fahri Kainat Efendimiz Hazretleri'nde var mı? Var. Onu sevmeyecek de beni mi sevecek? Ve bu sevgiye de biz hitap olarak Habibullah dersek Kur'an'da yok demek midir? Bre cahil, bre zavallı. Bari hüküm verme. Niçin Habibullah deniyor? Bir tetkik et veya sor. Niye öyle diyorsunuz? Kur'an'da yazmıyor. Resulullah yazıyor. Diye bir sor. Bu izahı anladığın zaman anlamıyorsan ne yapalım? Herkes de her şeyi anlamayacak der geçeriz. Allah da seni anlayacak seviyeye getirsin diye dua ederiz. O kadar. Ama araştırdığın için bil ki Allah senin bu araştırma gayretini cevapsız bırakmaz. Ama sen araştırmıyorsun. İşte tekke hem ferdi yüksekliği, ferdi gelişmeyi temin eder. Tabi buradaki tekkeden kasıt bir bina değil. Mesela son devrin önemli mutasavvıflarından Fatih Türbedarı Ahmet Amiş Efendi Hazretleri tekke şeyhi değildir. Ama mazur görsün ruhaniyeti fakiri, hem adamdır hem adam yetiştirmiştir.
Nasıl? Biraz tetkik edin, nasıl olduğunu öğrenin. Hasılı ferdi gelişme okulu olduğu kadar derde derman okuludur da. Ancak şu nüansı tekrar hatırlatıyoruz. Derdine derman aramak için gitmeyeceksin. Başkalarının derdine derman olmak için gideceksin. Yani bir şey vermek için. Ya benim hiçbir şeyim yok. Param yok, pulum yok, bilgim yok, şuyum yok, buyum yok. A benim gözüm nuru. Güler yüzün de mi yok? Orada hizmet edenlere bir güler yüz göstersen, bir sıcak günde bir soğuk su, bir kupa su sunu versen, bu kadar basit. Benim susuzluğumu gidereyim, tekkenin çok güzel pınarı var, kaynağı var diye gidersen, o suyu içsen de susuz kalırsın. Orada hizmet edenlerin susuzluğunu gidereyim dersen, su içmesen de susuz kalmazsın. Acaba anlatabildim mi?